Onurlu Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Skywars. Evet, mini games serimizden Skywars oynuyoruz. Hadi, nefesimi duyuyorsunuz şu an, hissedebiliyorum. Ben de duydum. Hemen almaya çalışacağız. Şöyle bu daha iyi, al al al. Bu arada oyunun sesleri çok. Şunu şöyle on ikiye getir. Yeter umarım. Aman fazla çıkmaz umarım yani. Bu daha uzaktan vuruyordu sanırsam. Şunları alalım. Baltamız var. Bize ne eksik? Kafalık ve ayakkabı eksik. Şunları hangisi iyi onu bilmiyorum fazla. Şöyle al abi. Ayakkabımız yok. Şunu alalım şimdilik. Aynen. Evet, hemen önümüzdekine gidebiliriz. Evet, okumuz da yok, çok güzel. Şu adam düşürür müyüz? Hop. <laughs> Düşürdük beyler. Şunlardan biri beni kesin düşürmeye çalışacak. Hop. Oh man. Man. Şunu yiyip şu adamı alacağım. Neredesin adamı? Adam orada. G G. Ve adam. Abi sen hayırdır ya. Akşam akşam. G G. Aldık elleri ilk elden. Bu da kaç el olsun? İki el olsun. Yani ok proluğumu falan da gördünüz yani. <laughs> Hani şey yapmayın. Ok da çıkabilir. Evet, şimdi devam edelim. Beyler bu <clears throat> şimdi size bir haftadır, belki bir buçuk hafta olduğunu tam hatırlamıyorum. <clears throat> Video gelmiyor. Neden video gelmiyor? Beyler işte son okul haftası video şeyden dolayı gelemedi.
Hem böyle işte rahatlık, okul bitti, yattım full falan. Sonra ablam geldi, onunla vakit geçirdim. Sonra şey, ee, neydi onun adı? Ha, geziye gittik biz. Gezide abi her yerim kasıldı. Tutuldu öyle. Fazla nasıl diyeyim. Allah oyun başlıyor oğlum. İşte o video çekesim de gelmedi, öyle olunca size falan güzel olmayacaktı. Şöyle al abi. Şu, al şunu, şuradan şunu al. Şunu al. Al şunu al. Yayımız var, tamam. Şimdi şöyle dursun, şöyle da şöyle olsun. Şöyle tamamdır. Böyle alır mıyım ya? Bilmiyorum. Sesimi de nefesim falan iyice duyuyorsunuz galiba. Yani duyuyorsanız söyleyin yani. Ne oluyor lan? Okun yan, okun, okun nedir ya? Okun yalnızlığı. Aha. Çabuk. Ah. Hop hop. Şimdi neyimiz yok? Allah bu var. Şöyle al abi. Şu yok. Ok dursun. Tamam abi, çok iyi. Yani güvenemiyorum yani, bak da çıkar. Aha. Ya sen onu al da ben öyle vuracağım. Beyler Allah vuramayız. Vuramayız. Aha. Yani güvenemiyorum bak da çık. Hadi. Hop. G G. Uhuhu, beyler. Gördüğünüz gibi prolog yani başa bela. Hadi bir el atalım ya. Öyle işte dediğim gibi bir haftadır, bir buçuk haftadır o yüzden video gelmedi. Ama şimdi videolar gelecek yani. Abim oturuyor falan bazen, o yüzden. Sen git abin geldi falan. İşte o yüzden oturamıyorum yani bazen. O yüzden atamıyorum bazı günler. O yüzden kusura bakmayın ama geri döndüm yani. Geri döndü. Huaa, çıldırabilirsiniz. Evet. Bu arada biri geldiğinde mikrofon falan susturacağım. O yüzden kusura bakmayın. Bakmayın. Ama bir de bunu da alırsak var ya çok efsane olur. Ben şunun sesini biraz daha kısayım da sesim az geliyordur. Allah az geldiyse ben bittim abi. Abi büyüksün abi Allah. Huhu. Nefesimi duyun. Nefesimi.
Tamam. <laughs> Yanlış anlamayın. <laughs> Yani güvenemiyorum. Bak da çıkabilir. Oo, Ballistic Boss. Adamsın. Tipe bak, tiplere bak, tiplere. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Samsung Galaxy Tab üç yapmıyoruz. Ama oyun oynuyoruz. Oğlum ne oluyor bana ya? <coughs> Allah. Uy. Uhu, geri döndü. Oley. Onurlu oyuncu abi video at. Abi geri döndü abi. Abi büyüksün abi. PayPal'dan hemen bağış yapmalıyım abi falan. Şaka yapıyorum şimdi, böyle para istiyor böyle şey derdiler bazılara. Bak bak. Ağaçlara bak. Niye bakıyorsun ya? Bakma. Oğlum hadi gari, bu da başlayamadı, sinir etti beni. Beyler işte anladınız, anladınız nedir? Anladınız siz beni. O yüzden gelmedi biraz video. Yani çok acayip özür... Uy! Çok acayip özür dilerim beyler. Hadi fail olmasın. Hadi. Hadi atabileyim şunu. Özbillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Ya Allah. Bismillah. Yok ben düşerim o yüzden. Şu adamı almalıyım. Onda da var. Lol. He za. <laughs> Adamsın. <laughs> Gidecek mi bu yere? Ya da boşlukta kalıyor mu Ender Pearl? Geliyorum. What? Uhu, I'm coming. G G. Elma için sağ ol. Beyler ortaya atmadım çünkü o adam gibi kötü şeyler olmasını istemiyorum. Yani bak da çıkabilir ki yani. Ve ne yapayım ben bunu, tövbe. Götümü lava mı bulayım, ne yapayım? Aha sıçtık beyler. Beyler. Oradası yirmi blok var mıdır? Allah'ım koru yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da gitmiyor ama. Gitmiyor. Aha. Fail'ına ben ya. Hadi Allah'ım koru yarabbim. Allah'ım koru. Allah'ım koru yarabbim. Allah'ım verdiğin nimetine şükürler olsun yarabbim. İmana gelirken ben. Oh yeah. Of tövbe tövbe, Allah'ım şükürler olsun. Anne yeah meh deyip durdum yani.
Oğlum pantolon var mı? Hemen gibi bir şey diyorsunuz ya. Boş. Abi sesim az mı geliyor? Çok mu? Yani güvenemiyorum. Aha. Al hemen şunu. Şunu ya. Bittin oğlum sen. Hop. G G. Bu zaten bir şey yaptığı yok. Şuralara bak abi. O zaman ah! Ana ben burada su var mı ya? Bilmiyorum. Mal da orada bir şey yapıyor ama ben güvenemiyorum. Bok da çıkar. Ve abi bu kadar prolog olunmaz beyler. üçte üç. Neyse beyler, konumdan yani asıl duyuru amaçlı gibi video zaten ama <clears throat> minigame serisinden de oldu yani. Skywars oynadık, üçte üç attık, prologlarım falan <laughs> gösterdim yani. Yani, yani işte öyle. İnşallah sesim de iyi çıkmıştır. Kötü çıktıysa atmam büyük ihtimal. Aynen atmam ya. Hadi. Herkese izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız da mutlu olurum. Bir de kusurlarım beyler yoruma yazın. Osman şunu yapma deyin. Ben de onu yapmam. Zaten bakacağım işte ses falan bir şey olursa. Ben zaten videoyu tekrar izliyorum. Oradan bakarım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın. Bye bye.